Kömür gözlüm tut elimi, beni yine sen anlarsın. Unutur kendi derdini, derdime derman ararsın. Derdime derman ararsın oy. Unutur kendi derdini, derdime derman ararsın. Derdime derman ararsın oy. Vermez miyim ömrümü oy, peşin sıra gelmez miyim? Kederlerine ben de derman olmaz mıyım oy? Vermez miyim ömrümü oy, peşin sıra gelmez miyim? Yılmış kederlerine ben de derman olmaz mıyım oy? Kömür gözlüm yemin mi ettin, beni dostun bilmez misin? Kömür gözlüm yemin mi ettin, beni dostun bilmez misin? Derdini derdin bilirim, seninle ben ölmez miyim? Seninle ben ölmez miyim oy? Derdini derdin bilirim, seninle ben ölmez miyim? Seninle ben ölmez miyim oy? Vermez miyim ömrümü oy, peşin sıra gelmez miyim? Yığılmış kederlerine ben de derman olmaz mıyım oy? Vermez miyim ömrümü oy, peşin sıra gelmez miyim? Yığılmış kederlerine ben de derman olmaz mıyım oy?